Bürokratlarla diğer kamu görevlileri arasındaki makası mutlaka daraltmalıdır. Artık enflasyona ezilen değil, enflasyonu ezen bir maaş istiyoruz. Emekli milletvekili maaşlarına yapılan zam oranı karşısında biraz sonra dile getireceğimiz taleplerin ne kadar makul olduğu görülecektir. Değerli basın mensupları, iki bin on iki Mart itibariyle yıllık enflasyon TÜFE'de on kırk beştir. iki bin on iki yılında kullanılan maktu harçların artırılmasında yeniden değerleme oranı on nokta yirmi altıdır. Diğer taraftan sadece Mart ayında evlerde kullanılan elektriğe yüzde dokuz nokta yirmi altı, doğalgaza da yüzde on sekiz nokta yetmiş zam yapılmıştır. Tüm ürünlerin fiyat artışına sebep olan bu iki stratejik maddeye yıllık bazda yapılan yüzde otuzların üzerindeki zamların önümüzdeki dönemde enflasyonu da artıracağı kesindir. Öte yandan iki bin on bir yılı gerçekleşen büyüme rakamı yüzde sekiz buçuk. iki bin on iki yılı büyüme hedefi en az yüzde dörttür. Dünyanın en pahalı akaryakıt ve likit petrol gazını da kullanan ülkeyiz. Şunu söylemek istiyorum. Gerçekleşen enflasyon hala yüzde onlarda, büyüme oranı iftihar ettiğimiz yüzde sekiz buçuklarda. Toplu sözleşme taleplerimizi yukarıda saydığımız rakamlar ve içinde bulunduğumuz gerçekler yanında toplu sözleşmenin iki yıllık olmasını da dikkate alarak belirledik. Şimdi genel hatlarıyla bu iki yıllık taleplerimizi açıklıyorum. Yüzdelik zam iki bin on iki yılı için yüzde on altı, iki bin on üç yılı için yüzde on dörttür. Taban aylığa zam yüzdelik artışlara ek olarak iki bin on iki yılı için yüz yirmi T L, iki bin on üç yılı için ise seksen T L olmalıdır. Ek ödemelerde artış. Biraz önce altı yüz altmış altı sayılı kanun hükmünde kararnamenin mağdur ettiği kesimlerden, arkadaşlardan bahsetmiştim. Ek ödemede öğretmen ve öğretim elemanı için elli puan artış. Bu yaklaşık üç yüz on dört T L. Din görevlileri, hekim dışı sağlık personeli, sivil savunma uzmanları ile kitlerdeki iki sayılı cetvele tabi personelden ek ödeme oranlarında artış yapılmayanlara yirmi beş puan, yüz elli yedi T L artış yapılmalıdır. Kıdem aylığı göstergesi yirmiden yüze çıkarılmalı, yirmi beş yıllık süre sınırlaması uygulanmamalıdır. İşsizlerden sonra belki de evine ekmek götürmede hem ekmeğin küçüklüğü hem de on iki ay götürememesi itibariyle sıkıntılı bir kesimimiz var. Bunlar